Aynı Sırrı Süreyya Önder de çıkmış diyor ki bize diyor aracı gönderen diyor işte bu sırada kiminle çalışalım, nasıl çalışalım, şunu nasıl yapalım ya böyle saçma sapan bir şey olabilir mi? Yani bu saçma sapan sözler daha önce bu partinin grup başkan vekilinin söylediği sözlerle o kadar özdeşleşmiş ki. O da demişti ki İYİ Parti bizim sayemizde meclise girdi. İYİ Parti Cumhuriyet Halk Partisi ile ittifak yaptı. İttifak çerçevesi içerisinde zaten barajı geçmek gibi problemi yok. Zaten Cumhuriyet Halk Partisi'nin sadece kendi oyu %25. Sen o dönemde HDP olarak ilanlar vererek, herkesten oy isteyerek, barajı geçme mücadelesini vererek kendinizi kurtarmaya çalışan bir partiydiniz. Nasıl oldu da bizim meclise girmemizi sağladınız? Bunu niye söylüyorum? Bunu şunun için söylüyorum. Buradan çıkaracağım mesaj şu.
Nedir?
Grupların, bu yapıların kendi içerisindeki geçmişten gelen alışverişlerinden dolayı AK Parti ile olan bir bağı, bir kanalları var. Bu kanallar zaman zaman izliyor ve bu kanallar zaman zaman bizim önümüze bu tür açıklamalar gibi çıkıyor. Ne zaman İYİ Parti yükselişe geçiyor, yaptığı toplumsal muhalefetle nasıl milletin sevgisini, muhabbetini kazanıyor, o zaman bu tür açıklamalar saçma sapan sözlerle gündeme getiriliyor ve kamuoyu bununla meşgul edilmeye çalışıyor. Bu sözlerin zerre kadar bir değeri yoktur. İYİ Parti ne yaptığını bilen bir partidir. Tesadüflerle kurulmuş bir parti değildir. İdealize olmuş insanların kurduğu bir siyasi partidir. Mücadele ederek bugünlere gelmiş olan bir siyasi partidir. Alın teri var, emek var, gayret var. Güce kuvvete boyun eğmeyerek onun karşısına dikilen yiğit insanların şanlı bir mücadelesiyle bugüne gelmiş olan bir siyasal parti.
Peki. Aslında
Dolayısıyla bunun önüne sanki AK Parti ile anlaşmalı bir şekilde aralarında oluşmuş olan bir trafikle bu sözlerin karşılıklı anlaşma çerçevesi içerisinde ben dile getirildiğini düşünüyorum ve bu sözleri hiç dikkate alıp aslında cevap vermeye bile gerek olmadığını düşünüyorum. Bu konuda Genel Başkanımız gerekenleri söylemiştir.
Peki Sayın.
Partimizin tavrı nettir.